Ne yapıyorsun? Ben sana ne aldım? Ben sana ne aldım Akay?
Anne kızıyor mu?
Ne aldım oğlum?
Kızıyor mu?
Ne bu?
Köpük.
Köpük. Evet, köpük. Nasıl bildin oğlum?
Köpük o burada.
Evet, sık bakalım köpüğü.
Sıkabilirim.
Sıkabilirsin. Sık, sık, sık.
Yok mu?
Çıkacak şimdi, sen sık oğlum. Ay çıktı, çıktı, çıktı.
<laughs>
Ay her taraf köpük oldu Akay. Akay. Sık bakalım oğlum. Getir ben de sıkayım.
Ben de.
Güzel mi Akay? Her taraf köpük oldu. Evet Akay. Akay gidiyor arkadaşlar. Köpükleri bir de çiğniyor. Evet hadi. Sık.
Baba.
Oğlum.
Sıkabilirim.
Sık oğlum o zaman. Hepsini Akay patlattı köpüklerin. Sıkabilirsin evet. Benim oğlum sıkabilir. Havaya sıkalım Akay, getir. Havaya sıkalım bakalım. Evet, köpüklere köpüklere arkadaşlar. Sık Akay. Akay bana sıkıyor.
Baba.
Evet, çok güzel Akay. Akay beni köpük yaptı arkadaşlar. Evet, Akay bugün çok eğlendi. Çok mutlu oldu. Şimdi de arabalara sıkıyor. Akay. Çok sevdin mi oğlum? Güzel mi? Akay duymuyor bile köpüklerin sevdasından.
Sıkabilirim.
Evet, Akay her tarafı batırdı. Akay anne gelmeden kapatalım. Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bay bay.
Mesut.